Rüyada uçağa bindiğini görmek. Rüyada uçağa bindiğini görmek rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir rüyada uçağa bindiğini görmek? Kişi rüyasında uçağa bindiğini görürse, çok uzun zamandan beri çalışılan işte yapılan bir hata yüzünden sıkıntılı ve zor bir duruma düşüleceğine ve kimsenin zarar görmemesi için birilerinin hayatına etki edebilecek ve zarar verebilecek kararlar verirken tekrar tekrar düşünülmesi gerektiğine delalet edilir. Rüyada kişinin kendini uçağa bindiğini görmesi rüya yorumunu yaptık.
Rüya tabiri. Rüya yorumu.
Videomuza beğeni yapmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayınız.
Rüyalarımız.
Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere.
Görmüş olduğun cevap. Rüyada gördüklerinizin hepsinin cevabı burada.
Hoşça kalın.